Bilim dünyasının uçsuz bucaksız keşif evreninde bazı buluşlar gerçekten de akıllara durgunluk veriyor. Ölü Deniz yazıtlarının sırlarını çözmekten, yerin altına gömülmüş antik uygarlıkları gün yüzüne çıkarmaya kadar bilim insanları, insanlık bilgisinin sınırlarını yeniden çizen olağanüstü atılımlar yapıyor. Ve şimdi nefes kesen bir gelişmeyle uzun süredir gizli kalmış bir mezar gün yüzüne çıkarıldı. İçinde efsanevi bir kraliçenin sırlarını barındıran bu mezar, heyecan verici yeni keşiflere kapı aralıyor. Peki bu mezarın içinde bizi hangi şaşırtıcı gizemler bekliyor? 1995 yılında Gize'nin kumları altında çığır açan bir keşif yapıldı. Kent Weeks ve ekibi kazıları sonucunda yeraltı odalarını ortaya çıkardı ve bu antik bölgeye yeni bir ışık tuttu. Bazı araştırmacılar Mısır tarihine dair resmi anlatıdan farklı bir teori öne sürdüler. Onlara göre genellikle Mısırlılara atfedilen ünlü piramitler aslında daha eski ve gizemli bir medeniyetin devasa yapılarının kopyaları olabilir. Bu teoriyi destekleyenler piramitler ve özellikle Sphinx üzerindeki önemli erozyon izlerine dikkat çekiyorlar. Bu aşınma izleri yapıların geleneksel olarak düşünüldüğünden çok daha eski olduğunu gösteriyor. Geçmiş yağış modellerine dair yapılan detaylı çalışmalarda bu teoriyi destekler nitelikte. Bu yapıların yaşı yüz binlerce yıl öncesine kadar uzanıyor olabilir. Ancak bu tür iddialar Homo sapiens'in çok daha sonra ortaya çıktığını öne süren yerleşik insanlık tarihine meydan okuyor. Bilinen insanlık tarihinden önce gelişmiş bir toplumun var olma olasılığı hem heyecan verici hem de kafa karıştırıcı. Dünyanın en ikonik anıtlarından bazılarının kökenlerini yeniden değerlendirmemizi gerektiriyor. Ancak tüm bu ilgi çekici teorilere rağmen birçok gizem hala çözülmeyi bekliyor. Örneğin kapsamlı antik Mısır yazıtlarına rağmen piramitlerin ve Sphinx'in inşasına dair hiçbir kayıt bulunmaması merak ve spekülasyonları körüklüyor. Gize'nin ötesinde bir diğer önemli yerde Kulab. Doğal olarak oluşmuş bir tepenin üzerindeki devasa antik duvarlarıyla dikkat çeken bu bölge, yerleşik akademik varsayımlara meydan okuyor ve keşfedilmeyi bekleyen zengin bir tarih barındırıyor. Araştırmacılar derinlere indikçe insan eliyle şekillendirilmiş, özenle inşa edilmiş bir plato keşfettiler. Bu keşif, önceki inanışları yıkarak, girişlerin istilacıları caydırmak için taktiksel olarak tasarlandığını ortaya koydu. Bu kompleksin içinde yerin 800 metre altına inen bir mağara ağı, gizli bir mezar odasına açılıyor. Burada zamanın tahribatına karşı korunan hazinelerin yanı sıra daha önce hiç görülmemiş türden mumyalar bulunuyor. Detaylı yüz hatlarına ve korunmuş giysilere sahip bu mumyalar, gelişmiş yeteneklere ve inançlara sahip bir kültürü işaret ediyor. Mevcut teorilere meydan okuyan bu keşifler insanlık tarihini yeniden yazmamızı gerektirebilir. Arkeolojinin en büyük gizemlerinden birini çözme vaadiyle yüzyıllar boyunca devam eden antik mezar yağmalarına rağmen bu mezar odası son keşfine kadar gizli ve dokunulmamış kalarak tarih kitaplarını yeniden yazma potansiyeli taşıyor.
1835 yılında Birleşik Krallığın Kent bölgesinin yemyeşil tarlalarında çalışan bir işçi, küreğini toprağa vurduğunda beklenmedik bir manzarayla karşılaştı. Toprağın altında karmaşık bir yeraltı mağarası ağına açılan gizli bir kapı ortaya çıktı. Yüzeyden görünmeyen bu tesadüfi keşif yerel halk arasında hızla yayıldı. Haberler uzaklara yayıldıkça yerel bir öğretmen oğlu Joshua'yı cesur bir keşif için gönüllü olmaya ikna etti. Joshua'nın anlatımı büyüleyici bir sahneyi gözler önüne seriyordu. Taş duvarlarla oyulmuş antik rünler, milyonlarca deniz kabuğunun özenle düzenlenerek oluşturduğu hayranlık uyandıran bir mozaikle tamamlanıyordu. Başlangıçta şüpheyle karşılanan Joshua'nın açıklamaları, girişin genişletilmesiyle birlikte daha inandırıcı hale geldi. Şaşkınlıkla bakanlar nefes kesen odayı kendi gözleriyle gördüler. Bugün bu harika yapı Margate'in kabuk mağarası olarak biliniyor ancak ününe rağmen yaratılışı ve amacı hakkındaki gizem büyük ölçüde çözülebilmiş değil. Mozaik yaklaşık 190 metrekarelik bir alanı kaplıyor ve tahminen 4,6 milyon deniz kabuğu içeriyor. Her bir kabuk mağaranın mistik atmosferini güçlendirmek için renk ve şekline göre özenle seçilmiş. Bilim insanları ve tarihçiler bu gizemi çözmek için çeşitli teoriler ortaya attılar. Bazıları 18. ve 19. yüzyılda zengin bir hayırseverin tuhaf bir eseri olduğunu düşünürken, diğerleri kökeninin tarih öncesi dönemlere dayandığına inanıyor. Bu teoriye göre mağara antik bir takvim olarak kullanılmış veya tapınak şövalyeleri gibi gizli topluluklar için önemli bir yer olmuş olabilir. Gizemi daha da derinleştiren bilimsel tarihlemenin olmaması. Mağaranın yaşı ve amacı belirsizliğini koruyor. Bu kesin kanıt eksikliği sadece mağaranın çekiciliğini artırıyor ve daha fazla spekülasyon ve merak uyandırıyor. Yakından incelendiğinde mozaikte çeşitli kabuk türlerinin karmaşık bir şekilde kullanıldığı görülüyor. Bu kabukların çoğu midye, istiridye ve tarak gibi yerel türler. Mozaik zemini ise yerel habitatlarda nadir bulunan düz deniz salyangozu kabuklarıyla doldurulmuş. Özellikle düz deniz salyangozlarının varlığı Southampton'ın batısındaki sahillerden okyanus akıntılarıyla taşınmış olabileceğini işaret ediyor. Nefes kesen güzelliğine ve tarihi önemine rağmen Margate Kabuk Mağarası halkın dikkatinden nispeten uzak kalmış durumda. Sibirya'da bulunan en eski bilezik ise arkeologların modern bilim tarafından tanınan erken bir insan türü olan Denisovalılar dönemine tarihlenen bir bileziği ortaya çıkarmasıyla keşfedildi. Bilim insanları tarafından 40 bin yıllık olduğu doğrulanan bu bilezik, şimdiye kadar keşfedilmiş en eski takı olma özelliğini taşıyor. 2008 yılında Sibirya'nın Altay bölgesindeki Denisova mağarasında bulunan bileziğin yaşı ve özgünlüğü, Rus uzmanlar tarafından yapılan detaylı analizlerle doğrulandı.
İlginç bir şekilde bilezik, mağara çevresinde bulunmayan bir taş olan floritten yapılmış. Bu da Denisovalıların bu tür malzemelere ulaşmak için ya uzun mesafeler kat ettiğini ya da ticaret yaptığını gösteriyor. Bileziğin işçiliği hayret verici. Gelişmiş aletlerle açılmış, özenle delinmiş bir delik, daha önce Denisova kültüründe hafife alınan bir teknolojik gelişmişlik seviyesine işaret ediyor. Bilim insanları bu özenle hazırlanmış takının muhtemelen artık hayatta olmayan eski bir insan türü olan Denisovalılar tarafından yapıldığını belirlediler. Bu keşif, Denisovalıların yetenekleriyle ilgili önceki düşüncelere meydan okuyor ve onların takı yapımında ve teknolojide gelişmiş yeteneklere sahip olduğunu gösteriyor. Parlak yüzeyi ve delinmiş deliğin hassasiyeti, modern bilimin daha önce bilmediği bir ustalık seviyesini ortaya koyuyor. Denisova mağarası, iyi korunmuş kemikler ve dişler de dahil olmak üzere başka eserler de ortaya çıkardı. Bu kanıtlar, bilim insanlarının Denisovalıları ve modern insanlarla olan ilişkilerini daha iyi anlamasına yardımcı oldu. Bu antik bileziğin gelişmiş işçilikle keşfi, tarih öncesi insanların yetenekleri hakkında sorular uyandırıyor ve birbirine bağlı bir antik dünyaya işaret ediyor. Bilezik üzerindeki incelemeler akademik camiada ilgi ve tartışmaları beraberinde getiriyor. Güneydoğu Asya'nın kara ülkesi Laos'un kalbinde gizlenen Kavanozlar Ovası, insanlığı büyüleyen bir arkeolojik gizem. Çin Hindi'nin ana sıra dağları olan Anamit Sıra Dağları'nın kuzey ucunda yer alan bu bölge, Fransız bilim insanı Madeleine Colani'nin 1930'da kavanozların ilk kez gömme uygulamalarıyla ilişkilendirmesinden bu yana araştırmacıların ilgisini çekiyor. Yıllar içinde Lao ve Japon arkeologların önderliğindeki kazılar, kavanozların çevresinde insan kalıntıları, mezar eşyaları ve seramikler ortaya çıkardı ve bunların M.Ö. 1240 ile M.Ö. 660 yılları arasında kullanıldığını doğruladı. 1 ila 3 metre boyunda ve kayadan oyulmuş olan kavanozlar çoğunlukla silindirik olup tabanı üstünden daha geniştir. Çoğu düz olsa da bir kavanoz genellikle kurbağa adam olarak anılan bir insan figürünü tasvir eden bir kabartmayla öne çıkıyor. Kavanozlar Ovası'ndaki kavanozların çoğunda dudak kenarları bulunuyor. Bu, başlangıçta kapak tutmak için tasarlandıklarını düşündürüyor. Ancak çok az sayıda taş kapak keşfedildiğinden çoğu kapağın muhtemelen dayanıksız malzemelerden yapıldığı anlaşılıyor. Maymun, kaplan ve kurbağa gibi hayvan figürlerinin işlendiği kabartmalı taş kapaklarsa bu kuralın istisnasını oluşturuyor. Ayrıca alanda kapakların dışında en az bir yüzü düz olan taş diskler de ortaya çıkarıldı. Bu diskler mezar çukurlarını örtmek veya işaretlemek için zemine yerleştirilen mezar işaretleri olarak kullanıldı. Kavanozlardan daha az yaygın olsalar da bu işaretler genellikle onlara yakın yerlerde bulunuyor. Kavanozlar merkezi platoyu ve vadileri çevreleyen alçak tepeler ve sırtlar boyunca kümelenmiş durumda. Yakındaki taş ocakları kavanozların muhtemelen buradan çıkarıldığını gösteriyor. Kavanozlar 5 çeşit kayadan yapılmış. En çok kullanılan malzeme kum taşı.
Eski ustaların kavanozları şekillendirmek için demir keski kullandığına inanılıyor ancak kesin kanıtlar yetersiz. Farklı bölgelerdeki kavanoz şekillerindeki çeşitlilik, kullanılan özel kaya türüne ve işleme tekniklerine bağlanabilir. Bu da yerel kaynaklardan ve uzmanlıktan etkilenen incelikli bir işçilik yaklaşımını gösteriyor. Madeline Kolani kavanozların içindeki keşifleri arasında renkli cam boncuklar, yanmış dişler ve bazen birden fazla kişiye ait kemik parçaları keşfetti. Kavanozların içindeki kemikler ve dişler, kavanoz alanlarının etrafında bulunan yakılmamış ikincil gömü kemiklerinin aksine yakılma belirtileri gösteriyordu. 1994 yılının Kasım ayına kadar başka bir arkeolojik araştırma yapılmadı. Kagoshima Üniversitesi'nden Profesör Nitta ve Lao arkeolog Tongsa Sayavonghamdi bölgeyi araştırmaya ve haritalamaya başladılar. Nitta'nın bulguları yakındaki mezar çukurlarının kavanozlarla aynı döneme ait olduğunu gösteriyordu. Çünkü çukurlar kavanozların durduğu aynı yüzeye oyulmuştu. Nitta bu kavanozların çevredeki mezarları işaretleyen sembolik anıtlar olarak hizmet ettiğini ve mezar yerleri ve ilgili mezar eşyalarına dayanarak M.Ö. 2. yüzyılın sonlarına veya M.Ö. 1. yüzyılın başlarına tarihlendiğini düşünüyordu. Kolani tarafından gözlemlendiği gibi kavanozların içinde yakma ve dışında ikincil gömme gibi farklı uygulamaların açıklanması hala zor. Kavanozların içinde çoğunlukla ergenlere ait yakılmış kalıntılar bulunurken bomba temizleme çalışmaları daha fazla kanıt için kavanozların boşaltılmasını içermiyordu. Bir bilim insanı, taş kavanozların başlangıçta ölen kişileri damıtmak için kullanılmış olabileceğini ve içindeki yakılmış kalıntıların en son kullanım aşamasını temsil ettiğini öne sürdü. Bazı kavanozlardaki daha küçük açıklıklar, tüm vücutları barındırma ihtiyacının azaldığını gösterebilir. Bu kavanozların damıtma kapları olarak hizmet ettiği fikri, Engelhardt ve Rogers tarafından 2001 yılında ortaya atıldığı gibi Güneydoğu Asya'daki geleneksel kraliyet cenaze törenleriyle örtüşüyor. Bu uygulamalarda ölen kişi, ruhun arınmasına ve sonraki yaşam için hazırlanmasına yardımcı olduğuna inanılan erken cenaze törenleri sırasında kavanozlara yerleştirilir. Bu antik ritüeller ve gizemli kavanozlar ovası araştırmacıları büyülemeye ve şaşırtmaya devam ediyor. Bölgenin kültürel manzarasını şekillendiren eski geleneklere ve inançlara bir bakış sunuyor. Kavanoz alanlarının yerleşimi özellikle tuz ticaretiyle ilişkili eski ticaret yollarına bağlanmıştır. Kavanozlar Ovası halkının tuza değerli bir meta olarak baktığı ve tüccarları Xieng Khouang platosuna çektiği düşünülüyor. Bu kavanoz alanları bölge genelinde form, malzeme ve miktar bakımından küçük farklılıklar gösterse de yüksek konumlar, hakim manzaralar ve belirgin gömme uygulamalarına bağlılık gibi ortak özellikleri paylaşıyor. Bu karmaşık tarih ve kültür ağı araştırmacıları cezbetmeye devam ederek antik ticaret ritüellerine ve Güneydoğu Asya'daki uygarlıkların birbirine bağlılığına dair bilgiler sunuyor. En kapsamlı şekilde incelenen ve sık ziyaret edilen kavanoz alanı Phonsavan yakınlarında yer alıyor. 7 kavanoz alanı titizlikle patlamamış bombalardan temizlenmiş ve artık ziyaretçilere açık durumda.
Yerel efsaneler bir zamanlar bu topraklarda hüküm süren devlerden bahseder. Kral Kun Cheung'un zafer kutlamalarında büyük miktarda alkol depolamak için kavanozları yaptığı söylenir. Başka bir efsane ise kavanozların kil, kum, şeker ve hayvansal ürünler gibi doğal malzemelerden yapıldığını ve mağaranın bu kapları pişirmek için bir fırın olarak kullanıldığını öne sürer. 1969 Mayıs'ından 1969 yazına kadar süren gizli savaş sırasında Kavanozlar Ovası, Kuzey Vietnam ve Pathet Lao komünist güçlerini hedef alan ABD Hava Kuvvetleri tarafından ağır bombardımana maruz kaldı. Bu saldırı 262 milyon personel karşıtı misket bombası içeriyordu ve bunların 80 milyonu patlamayarak yerel halk için büyük bir tehdit oluşturdu. Patlamamış bombaların, özellikle de misket bombasının yaygın varlığı bölgedeki hareketi ciddi şekilde kısıtlıyor. Bombalama baskınlarının kanıtı, hasarlı veya yerinden edilmiş kavanozlar ve bomba kraterleri şeklinde hala görülebiliyor. Ziyaretçiler sadece titizlikle temizlenmiş ve işaretlenmiş belirli yolları güvenle gezebilirler. Yeni Zelanda hükümetinin finansmanıyla desteklenen Mayın Danışma Grubu, Temmuz 2004'ten Temmuz 2005'e kadar 3 ana bölgede kapsamlı bomba temizleme operasyonları yürüttü. 2007 yılında bu çabaları 4 kavanoz alanı daha kapsayacak şekilde genişletilerek ziyaretçilerin bu bölgelere güvenli erişimini sağladılar. 6 Temmuz 2019'da Kavanozlar Ovası UNESCO Dünya Mirası Alanı olarak tanındı ve tescillendi. Bu eşsiz bir kültürel ve arkeolojik hazine olarak küresel öneminin altını çiziyor.